Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hiç videosunu çekmediğim ve hiç alakası olmayan bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ben hiç bu oyunu oynamadım ve şu an sizinle beraber oynuyorum ve yanımda kardeşim var. Nasılsın Samet?
İyiyim. Merhaba arkadaşlar.
Şuraya.
Fatih Pıra değil mi?
Hı.
Her ya Ayşe var ya ismini bu yapıyor. Çünkü hepsinde pro bu. Değil mi?
<laughs> Lan ben o kadar pro değilim ama ismime yakıştığı için. Bu arada arkadaşlar oyunun tamamını bilmiyorum. Oyunda 3 günümüz var. 3 günde buradan kaçmaya çalışıyoruz ama ben tabii ki de keriz olduğum için kaçamayım. Kaçamam yani.
3 gün mü? Sadece 3 gün mü?
Hı.
Oha çok az. Bir de çıkacak Allah.
Şurada lan.
Allah işte geliyor geliyor.
Lan bir sus ya.
Sen Kore'den ben öğrendim bunu. Geliyor şimdi bu. Oy. Bu gelmiyor değil mi? Ses gelmiyor.
Bu arada bu
Nasıl sesi?
oyunun full sesini açıyorum. Arkadaşlar. Bu arada sensitive biraz arttıralım. Ayak sesi geliyor. Oh my god.
Aa, geliyor. Geliyor. Bunda şey.
You can run all your you can't escape.
Yes.
Lan bir türlü gitmiyor ya şu. Bir türlü oyun oynayamıyor. Arkadaşlar bu arada Evil Null'u da çekeceğim yani. Rahibe'yi. Rahibe mi? Rahibe mi?
İkinci yazı da gel.
Yuh artık. Yuh yuh. Hala beni görüyor ya. Allah. Yakalandık mı?
Nasıl?
Aa, yakalanmadık.
Ben abi şunun parlaklığını açsana.
Şşş. Ses.
Ayak sesi geliyor.
Biz kaçalım gelelim.
Oh my god, oh my god.
Namaz mı kılıyor?
Al.
Namaz mı kılıyor acaba?
Ne lan?
Hem de size bir şey var. Bu ne? Oldu mu?
Ben de biraz manyağım arkadaşlar. Aslında çünkü daha oyunda bilmediğim şeyler var. Daha hiç.
Hamburger de kendisi yiyor galiba.
Şey
Aha şu hamburger el yapın ha. Başka yerlerde almayın. Değil mi?
Sen boş konuşma ya. Uy.
I can see you.
Bu arada bu silah nerede yapılıyor?
Bilmiyorum. Silah oldu mu?
Oh my god.
Vay!
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
I know you're close.
Açma. Aç kafasını.
Açayım. Oh my god! Lan boğazım yırtıldı bağırmaktan. Ulan bu ne biçim oyun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ulan var ya kafayı yemelik. Anam ulan git. Bu arada bu silah nerede yapılıyor?
Bilmiyorum ki.
Lan motorcular şimdi döveceğim gideceğim.
Ay. Ay. Bunu yapıyor.
Ana keriz geliyor.
Kapat ya. Kalpten gittim.
Bu arada arkadaşlar biz manyak mıyız ya?
Ben yanından bir yani
I can see you.
Daha
daha kalpte bir tane değil mi?
ne yapıyorsun lan? Bak o kolonyayı bitirme ha.
Ne? Ay.
Zaten bir kutu daha var ama şimdi
Come here. I can see you.
Güzel değil mi?
Burada bu ne lan? Telefon mu ne?
Ne yapalım? Ben bu oyunu bilmiyorum. Arkadaşlar birkaç gün sonra ben yine burada olacağım değil mi?
Ana.
Oy. Bakıyorum.
Oh my god. Lan mal niye bağırıyor? Haydi la.
Hayır la, çiğ köfte mi? Nerede ben Ne?
Bu ne?
Tost galiba.
Door key diyor. Yani kaçış kapısı mı?
Mermi mermi.
Burada batarya var.
Kapı nerede var?
Ana. Şimdi
Mesela hayır la, çiğ köfte mi?
sus. Tamam. Bu ne lan? Aa, yemek pişireceğiz. Hadi yemek pişirelim arkadaşlar.
Hayır ince pişirelim abi. Gel şimdi.
La anlama olmayan oyunlarla oynuyor ya. Allah Allah. Anam! Bu arada biz mal mıyız lan? Küçücük çocuktan dayak yok. Aslında bıçaklanıyor lan, kafayı yiyeceğim.
3.
Bu arada last day'de mi lan?
Bu son.
Son değil ki.
3 gün.
Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
unutmayın çünkü oyunda daha ne yapacağımızı bilmiyorum.
Aynen.
Onun için
Bu ne, mantar mı?
bari yorumlardan yazın da biz ne yapacak?
Ay
Ana buraya yapacakmış lan silah. Ana ne kadar keriz.
bunun ikinci videosu da gelir herhalde değil mi?
The electric diyor.
Gelmez ki oğlum.
Neyse öleyim bari, ben nereden bileyim lan bunu.
Ay şöyle bir yere at da.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu sefer boş bir video çektik ama olsun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz desem.
Görüşürüz.